Cildi ışıl ışıl parlatan, nemlendiren kayısı elma kürü.
Yüzünüzü güzelce yıkıyorsunuz. Üç kayısı, sert kayısı olacak. Çekirdeğin üzerinde üç milim kalınlığında şey kalsın. Sakın kabuğunu ayırmayın. Kırmızı elma bulacaksınız. Sert olacak. İnce soyacaksınız kabuğunu. Süt kapları vardır. Onun içine atın elma kabuğunu. O kayısıları da atın. Güzelce ezin. altı yedi dakika ezdiniz. Blender'ın içine atın. Onu robottan geçirin. O krem gibi olur. Hafif ılıkken cildinize süreceksiniz. beş altı dakika sonra cildiniz gerilmeye başlayacak.
Gerilmeye başladıktan sonra ne kadar?
Yarım saat bekleyin, yıkayın. Gidin aynaya bakın. Aradaki müthiş farkı göreceksiniz.
Hocam ne kadar yapılabilir bu?
Ya çok iyi oldu. İki günde bir yapayım, üç günde bir. Sakın ha, haftada bir. O da kayısı dönemi ve elma dönemi olacak.